Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben HasanEfeNC. Bu video sizlere Shindo Life'da çok güzel bir script göstereceğim. Script'in linkini de kullandığım exploit olan Flux'un linkini de açıklamadan bulabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca Discord sunucumuza da katılabilirsiniz. Haberiniz olsun, çok fazla açıklamaya gerek yok zaten sunucuyu. Katılırsanız yararınız olur diyorum. Şimdi hemen bir oyuna girelim. Hatta bu arada script'i test ederken bir, bir dakika falan hemen bir e, yetmiş level falan atlamışım. Yani cidden güzel bir script diyorum. Hemen bir Flux'umuzu injectleyelim. Bu arada arkadaşlar exploit kullanmayı bilmiyorsunuz veya abi bu ne diyorsanız bunu gidip de açıklamadaki linkten bit nokta l y nokta r b uygulamalar falan diye bir link var. Oradan gidip öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Hangisini isterseniz onu kullanabilirsiniz. Üçünde de çalışır script. Ben buradan Flux'u kullanıyorum, haberiniz olsun. Şimdi hemen Flux'u injectledikten sonra arkadaşlar açıklamadaki linkte vereceğim script'i buraya yapıştırıyoruz ve buradan run diyoruz. Sonra da gördüğünüz gibi script açılıyor. Bundan sonra da zaten gayet işlevli, çok hızlı bir şekilde level vesaire kasabileceğiniz bir script. Hemen bir şöyle bakalım. Şurada mouse kontrol edemediğim için E S C'ye basıp buradan göstereceğim. T P mod list vesaire var. Bunları şimdi öğreteceğim size nasıl edeceğinizi göstereceğim daha doğrusu. Öğreteceğim deyince biraz küçümser gibi oldu, kusura bakmayın. Farm quest diyorsunuz. Böyle yapınca arkadaşlar şimdi bakın burada ne diyor? T P modu seçin diyor ilk olarak. Yani siz hızlı mı yapmak istiyorsunuz, yavaş mı yapmak istiyorsunuz? Bunu tabii ki herkes hızlı der ama bunun ayrı şeyleri var. Mesela fast moda tıklayalım bir. Gördüğünüz gibi bu şunların ikisi için diyor. Bu şekilde hangisini yapmak istiyorsanız, bak bu da bunlar için falanmış. Hangisini yapmak istiyorsanız onun için seçebilirsiniz. Ben buradan fast modu seçiyorum. Sonra da farm quest dediğinizde questleri vesaire yapmaya başlıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde kasıyor bu. Veya şu an ekranda pek bir şey anlaşılmıyor olabilir ama biraz zaten level atlamayı falan da görüyorsunuzdur diye düşünüyorum. Bir kapatalım bunu. Bakalım kaç level olmuşuz. Gördüğünüz gibi bayağı hızlı bir şekilde level artıyoruz. Yani bu şekilde level kasabilirsiniz çok kolay bir şekilde. Ondan sonra boss questlerimiz var. Şöyle hemen buna da bir tıklayalım. Bu arada bu da fast modda yapılabiliyor. Buna tıkladığımızda da boss quest yapmaya başlıyor. Gördüğünüz gibi buradan boss questlerine başladı arkadaşlar. Başladım bilmiyorum bu arada, yalan olmasın. Yani nasıl başladığını tam olarak bilmediğim için Shindo Life pek oynamıyorum. Buradan da boss quest yapabiliyorsunuz yani. Sonra Gym Farm mods'lar var arkadaşlar. Bunları cooldown, cooldown'sız yapabilirsiniz. Haberiniz olsun. Bu şekilde. Bu arada boss quest çalışıyor. Az önce bir şey olmadı ama test ederken çalışmıştı yani, haberiniz olsun. Sonra Gym quest'lerimiz var burada aynı şekilde. Bu tür quest şeylerinin hepsi var arkadaşlar. Gym quest'e tıkladığınızda da yapmaya başlıyor aynı şekilde.
Bu şekilde bunlar da bu ana olay zaten farm quest olduğu için bunlara da bakabilirsiniz. Dediğim gibi bu arada hepsi çalışıyor şu an ekranda, niye bir şey olmuyor bilmiyorum ama test ederken arkadaşlar çalışıyordu yani, haberiniz olsun. Bir sorun yok. Ya da o belki statları kullandığı için olabilir. Hepsini bitirmiştir belki, bilmiyorum. Sonra auto rank var. Rank şeyleriniz var yani şu, ya nasıl desem, oyunda bir şeyleri arttırdığınız şeyler, onlar rank oluyor. Onları otomatik olarak buradan arttırabiliyorsunuz arkadaşlar. Farm Quest'i buradan açalım. Bakın gördüğünüz gibi her şeyi yapıyor buradan. Bunların hepsini birlikte de açabilirsiniz falan filan, takılırsınız öyle. Bu şekilde bu arada Boss Farm'da yapıyor gördüğünüz gibi şu an. Az önce niye yapmadı bilmiyorum ama gördüğünüz gibi Boss Farm'da başarılı bir şekilde yapıyor. Bu şekilde bunları açarsınız. Sonra şurada başka şeyler de var. No cooldown var. Tam olarak bilmiyorum no cooldown'ın işe yaradığını, buradan birlikte okuyarak öğreneceğiz. Buradan neleri yapacağınızı söyle. Spirit Tail vesaire, onların şu an bende olmadığını düşünüyorum. O yüzden bunu gösteremeyeceğim ama bunlar sizde varsa bunu da yapabilirsiniz arkadaşlar. Zaten yazıyor burada. Onun dışında burada da başka bir şey yok. No cooldown vesaire, yani bekleme süresinin hiç olmaması gibi. Son olarak miskerimiz var arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi hemen bir şunları kapatıp yavaştan bir sona doğru gelelim. Zaten çok da aşırı şey olan bir script değil. Ederi kadar, yani gerektiği kadar var. sekiz saniye sonra bizi resetleyecekmiş. Burada bu tür şeyler var. Bunlar sanırım ışınlıyor mu sizi bilmiyorum. Birlikte deneyeceğiz. Asıl olay zaten main'de olduğu için bunları test etmemiştim. Kusuruma bakmayın. Şimdi şuradan bir Ember'a tıklayalım. Aynen, private server'a tık, e, ışınlıyormuş arkadaşlar. Eğer private server'ınız varsa bunları kullanabilirsiniz. Buradan otomatik olarak kendi çık gir yapmadan bunları seçmenize yarıyor buralarda. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Bu direkt bize attı mı acaba? Ne yaptı bilmiyorum ama private server'ınız varsa dediğim gibi private server'ları da atıyor sanırım. Bu şekilde yani dilediğiniz yere teleportlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Teleportlanabiliyorsunuz. Bu arada yanlış söylemişim. V I P serverlar değil, her yerde teleportlayabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim diyorum. Discord'a katılmayı unutmayın arkadaşlar. Burada bayağı bir şey var. Gelip bakabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Videoyu beğendiyseniz de like atmayı unutmayın diyorum. Görüşmek üzere.